Merhaba, Su Kaplumbağası YouTube kanalına hoş geldiniz. İdeal Su Kaplumbağası akvaryumu incelemeleri ve sizden gelenler video serimizin ikinci videosuna devam ediyoruz. Daha doğrusu bu yedinci video ama ben askerden geldikten sonra ikinci videoyu çekiyoruz. E, bu akvaryumla alakalı birkaç e, soru sormuş bize gönderen arkadaş. Öncelikle böyle bir akvaryum tasarladığı için kendini tebrik ediyorum. Çok güzel, sade bir akvaryum olmuş. Fakat hemen direkt e, incelemeyle başlayalım. Şöyle bir şey söyleyebilirim. Akvaryum güzel fakat boyutlarının otuz dört, yirmi dört, on beş olduğunu yazmış mailde. E, bu akvaryum evet üç dört ay boyunca sizi götürecektir. dört beş ay boyunca sizi götürecektir belki ama maalesef altı aydan sonra, belki yedi sekiz aydan sonra bu akvaryum çok yetersiz kalacaktır. E, video içerisinde ve mailde bana soru sormuşsunuz bu rampa ile alakalı. Rampanın yükseltisi, rampa bir kere çok büyük. Yani başka bir akvaryumun üzerinde olmuş olsa, daha büyük bir akvaryumun üzerinde olmuş olsa boyutu yeterli olabilir. Biraz daha su doldurursanız tabii ki daha rahat çıkacaktır. Şu anda da herhangi bir sorun yaşamaz. Zaten kendisi ufak olduğu için hayvanınız problemsiz bir şekilde çıkacaktır. Ama dediğim gibi bu hayvan büyüdükçe bu alan buna yetersiz kalacak ve bu akvaryumdan kaçması inanın bana çok kolay olacak. Bana yine soruda şöyle demişsiniz. Şu yukarıdaki kütüğün üzerine çıkıyor. Onu taşla değiştireceğim demişsiniz. E, yukarıdan kaçmasını engellemek istiyorsanız üst tarafa böyle bir delikli tel gibi bir şey yapabilirsiniz. Hani pencerede sineklik gibi şeyler kullanılıyor ya. O tarz bir şeyle kaçmasını engelleyebilirsiniz. Aynı şekilde suyun üst tarafını da kapatabilirsiniz. E, aşağıdaki e, bu aksesuar gibi olan bir, bir şey var. O aksesuarı kullanmasanız daha iyi olur. Çünkü hayvanınız küçük, içine sıkışabilir. Onu çıkarsanız daha iyi olur ve pislik açısından da, temizlik açısından daha doğrusu daha doğru bir tercih olacaktır onu kullanmamanız. Sadece siliskum olsa daha iyi olur. Çünkü pislikler gördüğünüz gibi dibe yapışıyor. Bu dibe yapışan pislikleri toplamak da gerçekten çok güç olabiliyor. O yüzden size tavsiyem öncelikle o aşağıdaki aksesuardan kurtulmanız. Bu aksesuardan kurtulduktan sonra e, genel olarak bir sorun yaşamazsınız. Bu ama dediğim gibi bu akvaryum çok küçük, size en fazla dört beş ay götürür. Ondan sonra zaten hayvanınızın çok ciddi hızla büyüdüğünü fark edeceksiniz. Kendi kendinize de zaten yetmediğini fark edeceksiniz. Bu e, iç filtreyle işinizi görüyor olabilir şu anda ama inanın bana zamanla o iç filtre size yetmeyecek. Dış filtre almak zorunda hissedeceksiniz kendinizi. Şu anda akvaryumunuz çok küçük. Genel olarak bunu toparlayıp bunu söyleyebilirim.
Ama gösterdiğiniz çabaya çok e, teşekkür ediyorum ben. Bu şekilde mesela şu anda kuru alanda bir ısıtıcı var. Hayvanınızın hemen ısıtıcının üzerinde U V B lambası kullanmanız çok güzel olmuş. Hem tasarım olarak göze hitap ediyor hem de bu hayvanı ofisinizde beslediğinizi söylüyorsunuz. Çok güzel yani, ben gerçekten görüntüye bayıldım. Hani ofisinizi de ziyaret eden birisi olsam bu görüntü gayet hoş gelirdi gözüme. E, hayvanla da bu şekilde ilgi göstermeniz de yani bilmiyorum, tebrik ederim. Hani en azından ölüm kabında beslemiyorsunuz. Bu bir artıdır. Dolayısıyla bu akvaryum idareten kullanın. Çok fazla bir e, modifikasyon yapmanıza gerek yok. Sonrasında biraz daha ilerleyen vakitlerde daha büyük bir akvaryuma yüz santimetre, yüz yirmi santimetreye, işte otuz santim, kırk santim gibi işte yüz litre ve üzerinde bir akvaryuma geçmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu hayvanlar cidden çok hızlı büyüyorlar. Ve inanın bana o hayvanın <laughs> oradan kaçması üç dört ay sonra hani görebiliyorum yani şu an ben. O hem oraya taş da koysanız birazcık büyüyünce kaçacak. O şeyden de kaçabilir bu arada. Isıtıcının olduğu yerden de kaçabilir. Ama genel olarak güzel bir akvaryum tasarlamışsınız. Başlangıç için ideal bir akvaryumdur. Dediğim gibi altı ay, yedi ay işte artık sizin ufaklık kaçmaya başlayana kadar bununla idare edersiniz. Gayet tatlı bir akvaryum olmuş. Hayvanınız da gayet sağlıklı görünüyor bu arada. Onu da söyleyebilirim. Eğer bu tarz videoların gelmesini isterseniz enderalisen et gmail nokta com adresinden bana mail atabilirsiniz. Yorumlarda da hangi videoları çekmemi istediğinizi söylerseniz bu videoların yanı sıra ekstra videolar da çekeriz. U V B lambası satın almak için aşağıda açıklama bölümünde linklerimiz mevcut. Hepinize iyi hobiler dileriz.